Merhaba, ben Tamer Demirdelen. Bu videoda sizlere iknada kelimelerin sihirli gücünden bahsedeceğim. Güne merhaba dediğimiz ilk andan itibaren kullandığımız kelimelerin başta kendimiz olmak üzere tüm anımıza yansıdığını hiç düşündünüz mü? Hadi canım, olmaz öyle şey demeyin. Kelimelerin sihirli güçleri vardır. Abrakadabra. Biraz olsun kötü hissettiğinizi düşünün. Size nasılsın diye sorduklarında kötüyüm, fena değilim, eh işte, sorma diye cevaplar üretmeye başladığınızda beyninizde bu durumunuzu destekleyecek sinyalleri göndermeye başlayacaktır. Kullandığınız kelimelere bu nedenle dikkat edin. Kolay dediğinizde işi başarma ihtimaliniz daha da artarken belki kelimesi başarma ihtimalinizi azaltıyor. Mahvoldum yerine kırıldım demekse duygu durumunuzu epey rahatlatıyor. Sadece kelimesi önüne geldiği her şeyi küçültüyor. Sadece bin lira. Bu nedenle sadece kelimesini daha küçük algılanmasını istediğiniz şeylerin önünde keyifle kullanın. Kendiniz ve başka insanlar için kullandığınız etiketleriniz toprağa atılmış tohumlar gibi zamanı gelince filizlenmeye başlar. Birini mi çalıştırmak istiyorsunuz? Lehinize bir karar vermesini mi istiyorsunuz? Bol sıfatlı güzellemeler yapmak için ne duruyorsunuz? İnsanlar kendileri için belirlenmiş rollere bayılırlar. Bu nedenle çalışkan, sevgi dolu, cömert gibi onlar için kullandığınız sıfatlara adapte olmaya çalışırlar. İkna sürecinde sizin işinizi kolaylaştıracak sıfatlar hangileri? Bu rolü karşınızdakine giydirin. O rolle dolaşmaya bayılacaklar. Sıfatlarla yaklaşın. Harika, muhteşem, müthiş gibi sıfatları kullanın. Seninle bu iş müthiş olacak. Beraber harikalar yaratacağız. Çalışma şeklin muhteşem gibi. Maliyet unsurunu ikna etmek için kullanıyorsanız harcamanız şu kadar demek yerine mutlaka yatırım tutarı deyin. Bilinçaltı, harcama, maliyet kelimelerini negatif olarak değerlendirirken yatırım kelimesine daha sıcak bakacaktır. Kumar oynamak denir mesela. İçinde oyun olması cehennemden çıkma bir şeye bile sempati yaratır. Oyun eğlenceli ve zararsız bir şeydir çünkü. Olumsuzluk eki yapmamaya değil, yapmaya teşvik eder. Yapılmaması gerekenleri değil, yapılması gerekenleri konuşun. Koşma diyerek ikaz etmeniz kişide koşma isteğini oluşturur. Çünkü beyin olumsuzluk ekini anlamaz. Ceza veriyorsanız sadece cezayı anlar. Bu nedenle koşma demek yerine yavaş yürü deyin. Olmaması gerekeni değil, olması gereken durumu söyleyin. Lütfen konuşmayın yerine lütfen sessiz olun. Diğer fikri kabul etmeyin yerine bizim fikrimizi kabul edin.
Bazı kelimeler de dünyaya bakışımızı yeniden çerçevelendirir. Sözleşmeye imza atın demekle şu kağıtları halledelim demek farklı etkiler yaratır. Çünkü sözleşme kelimesi içinde büyük bir sorumluluk ve sorun çıkma olasılığını zihnimizde canlandırır. Bankaların size borç para veriyoruz demek yerine kredi veriyoruz demeleri de bir yeniden çerçeveleme örneğidir. İmgelerle düşünürüz. Resimleyebileceğimiz kelimeler soyut kelimelere göre daha güçlü etkilere sahiptir. Kolaylıkla hafızaya yerleşir. At deyince aklımıza kelime mi gelir yoksa atın görüntüsü mü? Çağrı merkezlerini aradığımızda operatörler size cevap verecek mesajı yerini tüm operatörlerimiz şu anda diğer müşterilerimize hizmet vermektedir, lütfen bekleyin mesajına bırakmıştır. Hatta devamında siz bekleyenler arasında sıradasınız cümlesini duyarsınız. Çünkü imgelerle düşünen beyin ilk mesajda boş boş oturarak telefon bekleyen çalışanları hayal ederken diğer mesajda meşgul insanları ve çağrının çok beklemeden cevaplanacağını hayalinde canlandırmaktadır. Değersizlik hissinin diplerinde yüzerken çağrımıza cevap verilene kadar beklediğimiz saniyeler bize dakikalar gibi gelir. Çünkü beklerken yine telefonuyla oynayan veya geyik yapan çalışanları düşünürüz. Sonra düşündüğümüz senaryoyu gerçekmiş gibi kabul edip iyice çıldırır, kendi yarattığımız nur topu gibi gerçekliğimize inanırız. Bu duruma engel olmanın bir yolu var mı? Var. Çağrı merkezi görevlisi arayan kişiye kısa aralıklarla şimdi sizin bilgilerinize ulaşıyorum, sayfanızın açılmasını bekliyorum, kaydınızı oluşturuyorum dediğinde hayalinizde canlandırdığımız tek resim bizimle gerçekten ilgilenildiğidir. Bu durum dakikalar sürse bile kullanılan tüm dillerde insanlar için en güzel kelime isimleridir. Bu nedenle hemen her zaman karşınızdakinin ismini öğrenin. Tüm iletişim süreçlerinde hep ismiyle hitap edin ve sonrası için hafızanıza kaydedin. Starbucks'ta isminizi sorduktan sonra bardağa yazılmasının ve siparişiniz hazır olduğunda isminizin tekrar söylenmesinin bir nedeni var. İsim söylenmesinin sihirli etkisiyle cirolarını yüzde on iki arttırıyor olmaları. Ayrıca bardakta isminizin yazılı olması kendinizi özel hissetmenize de neden oluyor. İkna etmek istediğiniz kişinin ismini tüm iletişim sürecinde tekrar edin. Kelimelerin sihirli güçleri vardır. Hatırla. Abrakadabra.